Merhaba çocuklar, benim adım Feryal Özel. Ben bir astrofizikçiyim. Kara delikler, galaksiler ve de evrenin bilinmeyen başka bir sürü şey üzerine çalışıyorum. Ben de sizin yaşınızdayken bu konulara çok merak duyardım. Evrende neler var? Atomun yapısı nedir? Nasıl öğrenebilirim? Bilgimizi nasıl genişletebiliriz? Matematiğe de çok ilgi duyardım, çok severek yapardım ve ben bu yolda ilerledim, fizikçi oldum. Daha sonra Amerika'da astronomi üzerinde çalışmaya başladım. Dileğim siz de umarım e, ilginizi çeken şeyin üzerine gidersiniz. Umarım siz de bilim insanı olursunuz ya da sanatçı olursunuz ya da yaratıcı başka bir şeyler yaparsınız. Neyi merak ediyorsanız, ne ilginizi çekiyorsa, neyi tutkuyla yapıyorsanız o yolda devam edin. Çalışın, yılmayın ve de eminim siz de çok güzel yerlere gelip çok güzel şeyler yaratacaksınız. İnsanlığa bir katkınız olacak.